Evet, sular taşmış. Yazın da bulamıyor ama suyu. Kuşa bak kuşa. Ne bakmış? Kara sabana baksana. Hı. Ama taban da var. Evet, kara saban. Kara saban dediğimiz anında bu işte. Tavuklara bak lan. Güneşi görmüşler ne güzel. Kara saban. İyidir ama. Kolay gelsin, bereketli olsun. İçtim içtim. Çok sepet ördün mü sana? Sepet çok ördün mü sana? He. Tamam.
Buradan bir çay içtik dedik bir dolaş.
Merhaba Mehmet emmi.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Hani şen olsun.
Ben de kimseyi gözledim, kimse de yoktu dedim.
İyi etmişsin. Bu sefer de sen dolaş.
Enişte nereye gitti?
Boş ver dedim.
O da mı yukarı gitti?
Her şeyi milyon ettim.
Ee, Karıköy'de normal.
O Karaköylü.
Merhaba emmi.
Çocuk alıyor mu? İyi.
Of, onlar çürütmüşler, kaymamışlar bak. Söyledi bunları. Bak köyün içinde hala kar var lan.
Tam bizim evin önü komple kar.
Hayda. Köyün içinde hala kar var baksana. Zaten burada mı bugün? Köyün içinde kar var arkadaşlar hala.
Alo. Emmi kaldırdım çayımızı içtik, köyün içinde dolaşıyor şu anda.
Abla merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Zafer nasıl?
Hoş geldin. İyi Zafer'de. Murat hoş geldin.
Ben de Zafer abi.
İçtin mi çayını?
Buyurun çay için.
İçtim, bir daha içeceğim.
Ha, aşağıda mı çağırıyorlar?
Yok, sen Zafer'in orada mıydın?
He.
Numaran yoktu bende.
He.
Paşa'yı aradım. O da aşağıya gitti dedi.
Aşağıda. Araba.
Ya çekmemiştim.
Dolaşıp geleceğiz.
Zafer'in oradaydı. Çay çok çekmiyordu telefon.
Sağ ol, içtik, bir dolaşıp gelelim. Söyle ev, ev al bakayım. Bir dolaşıp gelelim.
E sen ne yapıyorsun? Ben de uğrayayım iki dakikada.
Yukarıya mı?
Ben de abilerle ben de uğrayayım.
Ha.
Kızlara bir şey olmaz da geliriz.
Oo! Annen şen olsun, merhaba.
Sağ olasın. Ne diyorsunuz ya? Çay
Tamam, senin askerlerin bayağı çok senin ya.
Hatun ne diyorsun ya?
He, iyiyim. Sen ne diyorsun? Nasılsın?
İyi sağ ol.
Hem bayağı askerlerin var bak.
He, he. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi.
Çay için gelin.
Gitti mi misafirlerin?
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Gittiler.
Tamam.
İçtik çay sağ ol.
He.
Ne var ne yok?
İyilik yaramazlık yok Allah'a şükür.
Hadi iyi günler sana.
İyi Allah iyilik versin. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Selam söyle sana.
Başına.
Aleykümselam.
Sen şimdi bak Düşmüş öğrenci, nerede şeyler?
Ne düşmüş?
Yukarı bakmışsın yıkılıyorlar, beni kızların yüzü yok.
Ha.
Hem kar gelmiş hem kupkur her tarafa.
Ha. Vay, bir de ot biterse var ya. Abi suyu çek. Ulan Eminli Pınarı.
Hiç fazla
Yine coşmuş yine. Rahmetullahi İmam Hasan çok
Hazırlık kalan herhalde bir buçuk iki buçuk kadar var.
Oo, her taraf kar dolu hala sabahlar ya.
Ne yapıyorsun?
Acayip kar var.
İyiyiz Allah'a şükür.
Baksana.
Yenge nasıl?
Ha şöyle gel geliyorum ağam. Hemen geliyorum. Buralar niye kırılmış lan? Geliyorum. Oo, buradan sel gitmiş ya. Anam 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 anam. Mahalleden sel gitmiş ya vallahi. Maşallah. Bu ne acaba? Odun galiba ha. Odunmuş. Hadi çarpalım iki dakika. Vallahi bu horoz var ya seni kovalayacak galiba. Gerçekten ha.
Böyle dikleniyor lan öyle.
Horoz seni kovalayacak galiba.
Hadi abla görüşürüz, kapatıyorum. Şimdi Murat abiyle Mecnun abi.